Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, sizlerle birlikte minişlerimi göstereceğim. E, önce e, şöyle başlayalım. Geçelim. E, şöyle yerlerimiz var. Ben şunları açtım. Ya vallahi bir, yani birinci seviyedeyim ama yani e, çoğu yeri açtım. Gördüğünüz gibi. Mesela size sevdiğim oyunlardan birini göstereyim. Bunu çok seviyorum. Ee, gelsinler. Ee, böyle Penny, Penny, Minka ve Russell'ın olduğu butonu tıklıyorsunuz. Ve burada bütün minişlerinizi görüyorsunuz. Benim bunlar var. Böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Ben de bunlar var. Bunlar var sadece.
O onun şeyini ona takmış.
Ee, işte bunlar var. Bir de ben size şunu göstereyim buradan. Böyle. Benim. Ee, bir de bakın buradan böyle bir minişe tıkladınız. Ben buna tıklıyorum. Bakın havadan düşüyor. Yine yapalım isterseniz. Yok, yapmayalım. Biz oyunumuzu direkt geçelim. Şununla koşalım. Arkadaşlar böyle yapınca küçük zıplıyor. Böyle yapınca çok fazla zıplıyor. Uy. Ama <laughs> ay. Bakın insanlar insanlar takılınca, ay yani minişleri takılınca da öyle oluyor. Ne? Ben bu oyunda o kadar iyi değilim ama oynamayı seviyorum. Çok balık. Ay. Yine bir şey göremiyorum ya ben. Tamam. Evde, içeride oynadım daha iyiydi aslında. Yani odada alıştırma yaparken. Şunu şöyle koyalım.
Arkadaşlar bunların hepsini e, sıt, bunların bazılarını satın almak isterseniz veya minişiniz varsa okutmak isterseniz ben size göstereceğim ne yapacağınızı. E, ben herhangi bir miniş alayım. Şöyle. Mesela buralardan bir miniş al- alabilirsiniz. Hiç min, hep minişsiz kalmazsınız. Bakın buralarda minişler var. Miniş alıp da miniş biriktirebilirsiniz veya ay ne yaptım? Veya şöyle göstereyim. Aa, ikinci seviyeye geldim. Hangisi alalım çocuklar? Ay, arkadaşlar. Bunu alayım ya. Bunu çok güzel, çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar e, önce okutmak için bir minişe sahip olmalısınız. Bunun gibi. Ama yeni gelen minişimiz. Seviye atladığınızda da miniş veriyor sizlere. Bazen de hediye veriyor. Hediye olarak. Şimdi bu minişleri okutmak için arkalarında böyle e, böyle okutma sembolleri var. Pati sembolü. Böyle okutuyoruz. Bekleyin. E arkadaşlar üzgünüm. Şöyle şu an siyah. Ben okutayım hemen. Tamam. Böyle duruyor bizimki. Böyle duruyor. Yay, güzel çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim biz buna. Bunu da severim ben. Ben de. <laughs> Buna tıklıyoruz. Şunu oynayalım bu sefer. Bu. Arkadaşlar boyasız olanı yapıyorsunuz. Hangisini olmayanı yapıyorsunuz? Anlamayabilirsiniz siz bunu. Ama baka baka anlarsınız. Ah, ay, ha. Şöyle tıklıyorsunuz siz. Ne? Ne?
Ya bu, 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 bu. Ya buna tıkla. Neyse bunu yanlış yapalım. Neyse bunu bir kere yanlış yapıyoruz. Ah. Arkadaşlar böyle o kadar güzel bir oyun değil.